Osmanlı Sarayı'ndaki Gizem. Fatih'in Zehirli Kitabı. Tarih boyunca birçok hükümdar kitaplarla ilgilenmiş, bilgiye değer vermiştir. Ancak çok azı, kitapların sadece bir bilgi kaynağı değil, aynı zamanda ölümcül bir tuzak olabileceğini fark etmiştir. Fatih Sultan Mehmet, büyük bir cihan hükümdarı olmasının yanı sıra, aynı zamanda ilme ve kitaplara derin bir tutkuyla bağlı bir liderdi. İstanbul'un fethinden sonra, Bizans'ın en kıymetli yazma eserlerini toplatarak Osmanlı kütüphanelerine kazandırmak istemişti. Ancak bir gün, sarayına getirilen bir kitap, akıllara durgunluk veren bir gizemi de beraberinde getirdi. Kitabın kapağında Latince şu uyarı yazılıydı: "Dokunan, bilginin bedelini öder." Bunun ne anlama geldiğini kimse bilmiyordu. Ancak kısa süre sonra, bu kitabın sadece bilgi değil, ölüm saçtığı da anlaşıldı. İstanbul'un fethinden sonra, Fatih'in emriyle Bizans'ın gizli ilim merkezleri, manastırları ve kütüphaneleri tek tek incelendi. Bir gün, Osmanlı alimleri, Ayasofya'nın altında saklı kalmış eski bir Bizans kütüphanesi keşfettiler. İçinde paha biçilmez el yazmaları, yasaklı metinler ve bilinmeyen bilimsel keşifler vardı. Ancak en dikkat çeken eser, mühürlü bir cilt oldu. Kitabın üzerine sürülen balmumu mühürler, onu kimsenin açmaması için yapılmıştı. Peki bu kadar gizlenmesinin sebebi neydi? Fatih Sultan Mehmet, kitabın derhal incelenmesini emretti. Kitap bir Bizanslı tercüman tarafından incelenmek üzere alındı. Ancak birkaç saat içinde korkunç bir olay yaşandı. Tercüman aniden fenalaştı, nefesi kesildi ve birkaç saat içinde hayatını kaybetti. Yoksa kitabın içinde bir tuzak mı vardı? Fatih'in başhekimi Yakup Paşa ve dönemin önemli alimlerinden Molla Gürani, kitabı dikkatle incelediğinde sayfaların üzerinde ince, görünmez bir toz tabakası olduğunu fark etti. Yapılan araştırmalar sonucunda bu tozun özel bir zehir olduğu anlaşıldı. Bu, Bizans'ın düşmanlarına karşı geliştirdiği gizli bir suikast yöntemiydi. Kitabın sayfalarına özel bitkilerden elde edilen ölümcül bir madde sürülmüştü. Dokunan kişinin derisinden emiliyor ve birkaç saat içinde öldürücü etkisini gösteriyordu. Fatih Sultan Mehmet, durumu anladıktan sonra bu tür kitaplara karşı önlem alınmasını emretti. Bundan sonra saraya getirilen her yeni kitap, kimyasal testlerden geçirilmeden kütüphaneye alınmayacaktı. Ayrıca Osmanlı istihbaratı, Bizanslıların bu tür suikast tekniklerini nerede öğrendiğini araştırmaya başladı. Avrupa'nın bazı manastırlarında ve gizli laboratuvarlarında benzer zehirlerin üretildiği keşfedildi. Fatih, bu olayın ardından Osmanlı kütüphanelerinde daha sıkı güvenlik önlemleri aldırdı. Sarayın en gizli bölmelerinde saklanan bazı eserler, yalnızca özel eldivenlerle incelenmeye başlandı. Fatih Sultan Mehmet, zehirli kitabı yok etmek yerine saray kütüphanesinin en gizli bölümlerinden birinde saklattı.
Aradan yıllar geçtikçe, Osmanlı'nın kimyagerleri ve hekimleri bu olaydan ders çıkararak, zehirli maddelere karşı panzehirler geliştirmeye başladı. Bütün bunlar, Osmanlı'nın sadece savaş alanında değil, bilim ve istihbarat alanında da ne kadar ileri görüşlü bir devlet olduğunu gösteriyordu. Bu hikaye, Osmanlı tarihindeki ilginç olaylardan biri olarak anlatılır. Gerçekliği tam olarak kanıtlanamasa da, tarihte zehirli kitapların var olduğu bilinmektedir. Orta Çağ Avrupa'sında ve Bizans'ta, düşmanlarını etkisiz hale getirmek için bu tür zehirleme tekniklerinin kullanıldığına dair birçok kayıt bulunmaktadır. Fatih Sultan Mehmet'in, Osmanlı kütüphanelerinde kitap güvenliği konusuna verdiği önem ise bir gerçektir. İstanbul'un fethinden sonra Bizans'tan kalan eserleri büyük bir dikkatle inceletmiş, bazılarını özel olarak muhafaza ettirmiştir. Kim bilir, belki de Osmanlı arşivlerinin tozlu raflarında hala keşfedilmeyi bekleyen başka tehlikeli kitaplar vardır. Tarihin derinliklerinde yeni bir yolculukta buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.